Kapı açılmış, çık.
Sen götürsen.
Hadi çık çık.
Sen götürsen.
Ben gö... Ay gel. <laughs> Çekil.
<laughs>
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Arya ile ne oynuyoruz bugün? Ne oynuyoruz Arya?
Muz git, muz git.
Muz git, muz git.
Vallahi gitsin yani.
Bunu seçelim. Hadi onu seçtik. Ee, ne olacağız? Şunu seç. Şunu seç. Ha, onu seçemiyor muyuz? Onu oynamışız. O zaman şunu seçelim. Hı. Escape veya şey. Ee, ne bu oyunun adı Arya? Canavar Muzlar. Biz adını Canavar Muzlar koyduk.
Muz git, muz git. Ben muz git diyorum ya.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ne?
Muz gitsin vallahi ya.
Muz gitme.
İğrençim muzu.
Neredesin? Gel.
Ben değilim.
Sen neredesin?
Ben saklanacağım. Bir daha da oynamayacağım bu oyunu.
Neredesin? <laughs> Neredesin? Şu sen misin giden?
Hayır.
Şu sensin. Bu sen değil misin?
Bu benim.
Hangisi sensin?
Onlardan, aralarından birisi ben değilim. Ben kaçıyorum.
Aha muz geldi.
Siz öyle olun ya. Ben saklandım.
Ben de saklanıyorum.
Beni
Ay beni buldu.
bana yaklaştı muz. Geriye döneceğim.
Ama ben kurtuldum muzdan.
Ben muzu gördüm. Ba- çocuk bana çekiyor.
Ay beni mi yiyor? Beni mi yiyor? Ben, ben ay çocuk bana benziyordu, ben beni yiyor sandım. Aa beni yiyor vallahi herhalde.
<laughs> Evet.
Beni mi kovalıyor aşkım? Aa karşımda.
Seni kovalıyor.
Ben nasıl kurtulacağım ondan?
Ben aşağı in, aşağı in.
Şey... Ha. Ay ay.
Aşağıdayım.
Şuradan geçemiyor. Şuradan geçe...
İyi.
Eğildim. Geçemiyorum. Geçemiyorum.
Neredesin?
Son anda kurtuldum.
Neredesin?
Ben de bilmiyorum.
Ben
Aa buraya geldi. Ay beni yiyor.
ben ben kurtuldum ondan ki hiçbir yerde yok.
Son anda kurtuldum. Ben kurtuldum.
İskil alanındayım.
Beni yiyordu ya. Ben saklanıyorum ben.
Ben iskil alanındayım baba.
Ben saklanıyorum. Bir daha da çıkmayacağım.
İskil alanındayım ben. Burada çocuk var.
Ben saklandım. Ben, ben, ben bir daha çıkmayacağım buradan. Oh, benim iki canımı birden götürdü.
Yanında mı?
Evet.
Ben iskil alanındayım.
Geleyim mi oraya?
Gel. Bak burada ne var baba?
Aa, ben hala kırmızıyım. Beni hala kovalıyor sanki. Aşağı atlayamıyorum.
Bak bak burada ne var? Ne resmi koymuşlar bak.
Nerede? Ha. <laughs> Katil muz.
Bam gel gel.
Aa geliyor geliyor.
Aşağı kata in, aşağı kata in.
Geliyor.
Aşağı kata.
Gelemiyorum ki aşağı kata. Aa!
Gel bam çık.
Galiba beni kovalıyor. Kovalıyor mu beni?
Kovalıyor mu?
Kovalıyor mu beni?
Şu an göremiyorum.
Şuradan girmem lazım. Ah, girdim.
Ben, ben iskir salondayım hala.
İskir salonu nereye? Ben böyle ortada bir yerde kaldım arya. Ay ne oldu? Ay beni yedi.
Ödümü patlattım.
Beni yedi.
Beni izle.
Ben seni izleyeceğim, dur.
Şuna bak.
Tamam hadi. Aha buradasın. Seni izliyorum. <laughs> Ama kırmızı yanıyor arkanda. Seni bulacak sanki.
Çıkıyorum.
Yok çıkma çıkma, devam et. Yok yok saklanmışsın, seni bulmuyor, bilmiyor. Şaka yaptım. Hadi. Çevir bakayım ekranını.
Bakmıyorum. Çeviriyorum.
Yok aşkım seni bulmuyor, yok ya. Bak beyaz oldu geri babacım. Çıkabilirsin buradan.
Çıkmayacağım baba.
Eğildiğin yerler var ya, oralara gelmiyor.
Nerede?
Eğilebiliyorsun, oradan geçebiliyorsun.
Gelmiyor.
Nerede? Ben sana söyleyeyim bak.
Çıkmayacağım. Korkuyorum.
Söyleyeyim sana nerede olduğunu. Ha bak burada. Yukarıda. Yakaladı birini.
Çıkmayacağım.
Çıkmayacak mısın buradan? Aha. Birini bir daha yakaladı.
Benim orada.
Ha geldi.
Benim orada.
Neredesin sen? Ha buradasın.
Ben hala aynı dolaptayım.
Çık dolaptan.
Hayır çıkmayacağım ben.
<laughs> Niye çıkmıyorsun?
Korkudan ölüyorum ben, bu oyunu oynamayalım dedim sana.
<laughs> Çık hadi çık. Escape diyor. Kapı açılmış. Çıkabilirsin kapıdan.
Vallahi ben sen oyna.
Kapı açılmış.
Sen götürsen.
Çık. Hadi çık çık.
Sen götürsen.
Ben gö... Nerede? Ay beni öldürdü. Tek attı. Üç tane canım vardı. Nasıl tek attı araya?
Baba ya. Çok korkuyorum bu oyundan.
Hadi. <laughs> Ya korkacak bir şey yok.
Oynamıyorum. Gözümü bile kapattım bakılmasın diye.
Dur. Şimdi de şeyi oynayalım yine. Muz olabiliyoruz ya. Biraz önce muz olduk ya.
Nasıl?
Hani muz olduğunu hepimizi muz yaptın ya biraz önce.
Evet.
Deneme oyunu yaptık ya. Şimdi onu seçeceğiz, tamam mı?
Aha. Tamam, onda ben muz mu oluyorum sürekli?
Evet.
Onda sadece beni mi muz ediyor?
Galiba. üç, iki, bir. Seçiyoruz şimdi. Şunu seç.
Bunu mu? Seçtim ben onu.
Bunu seç. Ne bileyim. Heh. Seç onu.
Seçtim onu.
Tamam. Şunu seç ya. Ay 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 ay. Şunu seç. Şunu. Onu seç. Heh. Aa, iki, iki. Heh, tamam. üç oldu. üç, iki, bir. iki, bir. Evet, şu an şey başladı.
Üç kişi gideceğiz.
Ay, hayır, hepimiz beraber gideceğiz ama bizim seçtiğimiz oldu.
Aa, seni muz yapmadı. Ben miyim muz?
Sen de değilsin.
Ben muz değil miyim?
Değilsin.
Kaçıyoruz o zaman. Hadi gel.
Ben burada katil şeyi var.
Gel.
Ağaçta.
Neredesin? Buraya gel bak, ben buradayım.
Gel. Ben, ben saklanma yeri buldum kendime bak. <laughs> Bak.
Neresi? Ya orada saklanır.
<laughs> Hani?
Muz geldi. Muz burada diyor. Dolapların içine girince bizi muz buluyor ama sanki Arya. Ay geliyor burada.
<laughs>
Geliyor, kaç. Saklan. Ay mıcık mıcık yapıyor. Mıcık mıcık ses çıkarıyor Arya.
Anne.
Ay beni öldürdü. Ay beni muz yaptı. Beni muz yaptı.
Ben beni yeme.
<laughs> Neredesin sen?
<laughs> Bakma ya, bakma ya.
<laughs> Ben muz oldum.
Ya geliyor.
<laughs> Sen... <laughs> Deme öyle.
Ne yaptın?
Şşt, deme öyle.
Allah'ım seni yiyeceğim, gel. Alın size boyu katarım bir.
Nerede? Hadi çocuğu bulalım.
Ben buldum.
Nerede? Yakala onu.
<laughs> Bulmadım, şaka. Al seni yemeye geliyorum baba.
Sen neredesin?
Arkandayım, nerede olacak?
O sen misin?
<laughs>
<laughs> Merhaba muz kardeş. <laughs>
Seni yiyeceğim buz kardeş.
Nerede?
Bir vurma özelliği alsaydım. Dolapların.
Nerede nerede? O bir çocuk nerede? Onu da bulalım hadi.
Dolapların neden içine bakıyor çocuk?
Dolapların içinde mi?
Hayır, benim olduğum dolabın içine bakıyor. Ben de onun için kaçtım.
Hmm.
Dolapların içinde.
Ya zaten dolapların içine bakıyorlar, hemen buluyorlar. Aa, ben yakaladım, muz yaptım.
Yaptın mı? Aa, ben, ben öldüm.
Evet. Üçümüz öldük, hepimiz öldük zaten.
Aa bak sen de ölmüşsün.
<laughs> Aynen, beni de muz yaptı ya işte.
Hı.
Şimdi evet, son oyunumuzu oynuyoruz. Neyi seçelim?
Hı, sen nasıl istersen.
Hangisini seçelim?
Sen nasıl istersen.
Söyle. Tamam, buradan şey çıkınca söyleriz şimdi, bakarız. Hangisini seçeceğimize. Ben zıplıyorum bak arkanda. Hop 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 hop.
Gel yerim seni.
Tam ters oynuyoruz arkadaşlar. Arya benim profilimle oynuyor. Ben Arya'nınkiyle oynuyorum. Değil mi?
Hı hı.
Bu Arya'nın profili normalde. Evet. Arya neyi seçelim biliyor musun?
Ne?
Şunu seçelim.
Bunun mu?
Evet. Seç onu seç. Heh.
Aa, hiç kimse de.
iki oldu, üç oldu.
<laughs>
Hangisini? Ortadakini seçelim. üç oldu, üç oldu. Bakalım hangisi kazanacak. dört oldu, iki oldu. dört oldu. Öndeki başladı.
Aa bak kapıya. Ay kapı açıldı.
Kapımız açıldı, gidiyoruz şimdi.
Demek ki kapı açılınca.
Şimdi bananadan saklanacağız Arya.
Babam ben değilim yine.
Aa, oyun yeri.
On yeri mi? Oo.
He, oyun salonu burası. Sen beni mi takip ediyorsun?
Ben seni takip edeceğim ama sen beni öldürüyorsun.
Sen hadi gel oraya. Or- o dolaba gir. Dolaba gir Arya.
Girdim.
Ben sana söyleyeceğim burada olup olmadığını. Banana geldi. Bananayı bekliyoruz şu an. Sen orada kal, tamam mı? Sen orada saklan.
Saklanıyorum ama ya dolapların içinde bakıp bulur.
Dolapların içine bakmıyor o banana.
Nasıl?
O bakmıyor.
Nasıl yani?
O bakmıyor o.
Ha.
Seni hani mesela saklanıyorsun ya.
Hı.
Saklandığında görürse şey yapıyor. Ben şu an ona bakıyorum nerede diye.
Ben gözüküyor muyum şu an?
Ha?
Gözüküyor muyum? Bir bak dolabıma.
Yok, görünmüyorsun bak.
Dur bakayım, göremedim, göremedim.
Ay biri ye, birini yedi.
Allah, çıktım yanlışlıkla.
Ay.
<laughs> Kontrol edemedim.
Bak. Bak görünmüyorsun.
Bam, kırmızı ışık yanıyor.
Bak.
Sende de.
Aa, bende de kırmızı ışık yanıyor.
<laughs>
O zaman şurada muz kardeş.
Yok.
Ay. Ay. Ya kalkma, eğil.
Baba muz geldi.
Nerede?
<laughs> Al burada.
Yo, arkamız beyaz oldu. Orada değil ki.
Ben eğildim babam.
Şurada puzzle var, onu da yapmamız lazım.
E, aldık onu. Aldık babam, onu aldık.
Ha tamam. Hih, muz mu o? Bak orada duruyor.
<laughs> Hani? Dur bak.
Bak. Ay gel. <laughs> Çekil.
<laughs>
<laughs>
Babam yerime saklan.
Yok. Aa geldi. <laughs> Geldi.
<laughs>
Kaçtım.
Kaç kaç. Babam sen şu an karşımdan geçtin benim bu arada. Sen benim odadasın.
Nerede? Nerede Arya?
Dolabın
Aa geliyor.
değilmişsin benim odada galiba.
Şuradan kaçacağım. Eh kaçtım.
Tam zamanında.
Yenmeden kaçtım. Sen neredesin ya?
Babam bende de kırmızı ışık yanıyor. Ben hala aynı saklandığım yerdeyim.
Ora nereye?
Unuttum orayı artık. <laughs> Burası olabilir mi? Dolap var. Mavi dolap bak böyle.
Bakayım. E sen buradasın ya.
Oraya gel. Yan. Yan dolabıma saklan.
Şuradasın işte ha.
Yan. Aa gözükmüyormuş babam.
<laughs> Ha, eğilince gözükmüyorsun.
Eğil eğil. Kafan <laughs> gözüküyor senin orası.
Biraz önce sen beni görmüştün öyle.
Hı hı. Seni görüyorum hala.
Aa muz geliyor. Muz geliyor.
Buldum mu babam yeri?
<laughs> Eğildim. Göremiyor galiba.
Çakmadı görüyor.
<laughs>
Dur bakayım ne yapıyor.
Nerede muz?
Gitmiş. Dur bakayım.
Bakayım.
Beyaz ışık. Gitmiş.
Gitmiş mi gene? Ben niye çıkamıyorum buradan ya?
<laughs> Öyle kalır.
Aha.
Gitmiş babam vallahi.
Gitmiş evet. Kapı mı açıldı?
Yok yok.
Aa burada burada burada. Burada geliyor.
<laughs> Saklansaydın yerinde.
Aa, eğildim. Geçemedi oradan.
Ama ben oradayım.
<laughs>
Hayır, aldığım yerde. <laughs>
Aa, geliyor. Geliyor.
Görüyorum sizi baba.
Ben göremiyorum. Önümü göremiyorum.
<laughs> Yakalandım.
Nerede? Ay ay. Ay beni öldürdü. Tek attı bana yine.
Ve ben saklan.
Kapı açıldı. Kaçman lazım. Çabuk kaç. Kapıya. Eğil. Yapabilirsin Arya. Çabuk. Eğilerek geç. Heh. Yakalayamıyor zaten. Şeyden eğildiğin zaman yakalayamıyor. Evet. Evet. Aa, kaçtın. Aferin çak sana. Süper. Kazandık. Onun sayesinde kazandık Arya.
Kimin?
Şey senin sayende.
Hı.
Senin sayende kazandık.
Aa baba falan.
Level üç oldun Arya. Aferin sana. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Babam girecek oyuna.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.